Merhaba arkadaşlar, B T C ile alakalı kontrollerimizi yapalım. Bitcoin'de çok güzel bir yükseliş ivmesi devam ediyor. B T C'de stratejimizin vermiş olduğu sinyaller net bir şekilde fiyatlanmayla beraber kar marjı verdi arkadaşlar. Güzel bir long sinyal vardı. Long sinyali değerlendiren arkadaşlarımız kar marjlarını almaya başladı diyebiliriz. Özellikle spot piyasada giriş sinyali inanılmaz net bir şekilde geldi. Bu sinyalle beraber henüz spot piyasada çıkış sinyali de gelmedi arkadaşlar. Total olarak baktığımızda spot piyasada işlem açan arkadaşlarımızın B T C'deki karları yüzde kırk bire ulaştı. Hedefim doksan sekiz bin dört yüz kırk dört ve ardından yüz iki bin şeklinde Bitcoin grafiğini takip ediyorum. B T C yükselmeye devam ediyor arkadaşlar ve stratejimizin vermiş olduğu long sinyaller ciddi anlamda kar marjı verdi. Özellikle B T C'de arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz stratejiyi satın alarak kullanabilirsiniz. Nerede pozisyon açacağınızı, nerede long sinyal, nerede bir short sinyal var. Spot piyasada işlem yapıyorsanız spot piyasa giriş sinyalleriyle beraber ekrandaki stratejiyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle stratejimizde spot piyasada ve kaldıraçlı işlemlerde çok ciddi anlamda kar marjı olduğunu söylemiştik ve stratejimiz bize nerede pozisyon açmamız gerektiğini, nereye stop koymamız gerektiğini ve hangi fiyatlarda kar alabileceğimizi de net bir şekilde göstermektedir ve yukarı doğru da hareket etmeye şu anda devam ediyor. Stratejinin verdiği sinyallere göre de tüm kar noktalarını yakalayacağız gibi duruyor. Özellikle ikinci kara geldik. doksan sekiz bin dört yüz kırk dört arkadaşlar. Bu fiyatlanmaya doğru hareket etmeye devam ediyoruz B T C'de. Kırabilirsek yüz iki bin hedef noktamız. Dünkü videolarımızda da bundan bahsetmiştik ve stratejimiz dört dörtlük çalışmış arkadaşlar. Stratejiyi satın almak isteyenler TikTok'tan, Telegram'dan, YouTube'dan ve WhatsApp üzerinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.